Bak nefsin başka bir şey söylüyor. Ben sana bir şey söylüyorum, nefsin başka bir şey söylüyor. Allah onu biliyor. Ona bu tavizi verme. Benim sana olan vahyim karşısında, seninle konuşmam karşısında ona konuşma hakkı tanıma. Şeytana, nefsine konuşma hakkı tanıma. Benim Rabbim Allah'tır de, ben seni dinlemem. Şeytanı dinlemem de. Çünkü Allah insanı kendisine abd olsun diye yaratmış, aşık olsun diye yaratmış. Aşktan bir varlık olsun diye yaratmış. Nurdan bir varlık olsun, Allah'ın nurundan bir varlık olsun diye yaratmış. Nur saçan bir kandil olsun diye yaratmış. Rahmet olsun diye yaratmış. Af olsun, mağfiret olsun, ikram olsun diye yaratmış. Allah'a halife, ayna olsun diye yaratmış. Onun için Allah her anda birebir kul ile muhataptır. Kul ne yana dönerse dönsün, Rabbinin vecihiyle, cemaliyle muhataptır.